Herkese merhabalar. Yeni normalleşmeler kapsamında bir buçuk senelik pandemi sürecinin ardından ilk yolculuğumuz için hazırız. İstanbul Havalimanı'ndaki yerimizi alıyoruz.
Bugün on sekiz Ağustos iki bin yirmi bir İstanbul Havaalanı'ndayım. Sonunda yurt dışına çıkabiliyorum. Bir buçuk iki sene geçti, evlere kapandık ama artık yeni normalleşme kapsamında yurt dışı gezileri başlamış bulunuyor.
Elbette yeni normalleşmeler kapsamında yurt dışına çıkmak için belli şartlar gerekiyor. Havaalanında uçağımızı bekliyoruz.
Biz Fas'a gidiyoruz. Fas için işte elimde görmüş olduğunuz bu aşı kartı şart. İki doz aşı olmak sizi özgürleştirebiliyor ve seyahat edebiliyorsunuz.
Yeni normalleşmeler kapsamında yapacağımız bu turda Fas'a gideceğiz. beş gün boyunca Fas'ı gezeceğiz. İstanbul'dan ilk durağımız Casablanca olacak.
Kapımız belli oldu. Kapıya doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi maskelerleyiz.
Uçaktaki yerimizi alıyoruz. Yaklaşık dört buçuk saatlik bir uçuştan sonra Casablanca'ya merhaba diyeceğiz.
Gerçekten heyecanlıyım. Bir buçuk iki yıl sonra yeniden yurt dışına çıkıyoruz. Ee, bu keyifli, bu güzel, e, anıları tekrar biriktirmek demek. Ee, güvenli turizm için aşılarımızı oluyoruz. Özgürce seyahat ediyoruz.
Yeni normalleşmeler kapsamında Fas yolculuklarında aşı kartı şart. İki doz aşınızı olarak Fas'a gidebiliyorsunuz. Fas girişinde de aşı kartını gösteriyorsunuz.
Küçük bir havaalanı Casablanca'daki bu havaalanı ama kompakt. Hani her şey birbirine çok yakın. En hızlı şekilde çıkış yapabiliyorsunuz. Casablanca'ya girmeden önce ama aşı kartı soruyorlar. Bilginiz olsun. İki doz aşı güvenli ve keyifli bir seyahatin güvencesi diyoruz.
Ve elbette ülkemizle iletişimi kesmemek adına bir sim kart alıyoruz. Artık Fas yolculuğuna hazırız.
iki yüz dirhem, on gigabayt ve bin dakika veriyorlar. Uh, thank you very much for your help.
How much? How much?
How much?
ten gigabyte, hundred dirham.
İki hundred dirhem, not, not two. Aa, pardon efendim, yani yanlış anlamışım ben. iki yüz dirhem değil, yüz dirhem.
Havaalanından çıkış yapmadan önce yapılması gereken bir iki şey var. Öncelikle para bozdurmak gerekiyor.
Evet, bir dolar sekiz nokta yedi dirhem. Yaklaşık bin üç yüz dirhemimiz var. Bakalım bu para nereye kadar yetecek? Çok sıcak hava. Gerçekten şu an otuz iki derecelik bir hava var. Şu anda hissediliyor.
Artık Casablanca'ya merhaba demeye hazırız.
Merhaba. Merhaba, nasılsın? İyiyim, iyiyim diyecek. İyiyim. İyiyim, iyiyim. <laughs> Nasılsın? Ha, aleykümselam.
Tur otobüsümüzdeki yerimizi alıyoruz.
Sonunda güzel Casablanca havasını almaya, koklamaya başladık. otuz iki otuz üç derecelik bir sıcaklık var burada. Dışarıya çıktık, grubumuzla beraberiz. E, tabi burada da sokaklarda hani herkes maskesini takıyor. Bir şey öğrendim yalnız. E, son dönemde artan olaylardan, vakalardan dolayı <clears throat> saat dokuzdan sonra sokağa çıkma yasağı var diyorlar. Ona bakacağız. Ona bakacağız, inşallah yoktur. Dur bakalım.
Fas Krallığı, Kuzey Afrika'da yaklaşık olarak otuz iki milyon nüfusa ve yedi yüz yirmi bin kilometre kare yüz ölçümüne sahip bir ülke. Başkenti Rabat ve en büyük şehri Casablanca. Fas'ın Atlantik Okyanusu'ndan Cebeli Tarık Boğazı'nı çevreleyip Akdeniz'de son bulan uzun bir sahil şeridi var. Doğudan Cezayir, kuzeyden İspanya, güneyden de Moritanya ve Batı Sahra ile komşu. Ve Casablanca turu başlıyor. Casablanca'daki ilk durağımız Habus semti.
Burada zeytin pazarı çok çok meşhur. Binalar hakikaten otantik. İzmir'deki Kemeraltı'na, İstanbul'daki Mahmut Paşa'ya benzeyen bir semt olduğunu öğrendik.
Bu semt tarihi bir semt.
Burada kumaşlar çok meşhur. Kıyafetler, Fas'ın yöresel, yerel kıyafetleri alınabiliyor ve zeytin pazarı var dediler. Geldik, severiz biliyorsunuz yemeği, içmeyi, kıyafeti. Bakalım burada neler bulacağız, hadi gezelim.
Casablanca'nın en eski semtlerinden biri Habus ve burada tarihi bir zeytin pazarı var.
Fas'ın en önemli ürünlerinden biri zeytin. Çok çeşitli zeytinler var. Zeytin pazarını geziyoruz.
Burada envai çeşit zeytin var görüyorsunuz ve tatmak da mümkün. Şimdi bu saatlerde karın acıkıyor ya, hani akşam yemeğine kadar ne yapacağız? Tadıyoruz, tadıyoruz, tadıyoruz. Bir başlayalım tatmaya. Bir tane siyahtan tadıyorum. Hmm. Hmm. Gayet güzel, gayet lezzetli. Bu içinde kişniş de varmış, baharatlı. Burada baharat da çok kullanılıyor. Bakın. Hmm. Çok lezzetli. Bir tane daha tadıyorum yoksa kovacaklar yüzsüz diye. <laughs> Bir saniye. Şundan da aldım. Hmm, en güzeli o. Bu arada kilosu yirmi dirhem, yani aşağı yukarı bizim paramıza yirmi lira. Hadi bakalım.
Habus semtindeki turumuz devam ediyor. Şimdi de kahve keyfi zamanı.
Ne güzel de yer hazırladılar bize, bak dışarıda şöyle bahçede yer hazırladılar. Çok güzel. Ne içelim? Hocam ne içelim? Ne içelim?
Kafe, kafe noir.
Ne içelim? Ha?
Fas'a geldik, kafe noir içeceğiz.
Fas'ta kafe noir Kafe noir.
Tabii ki de kafe noir. Aynen.
Kafe noir o neyse artık, kafe noir. Kafe noir.
Kahvemizi içiyor, soluklanıyor ve Casablanca'nın en büyük meydanına merhaba diyoruz. Muhammed Beş Meydanı.
Eski krallarının ismini alan bir meydan. Adalet Sarayı arkamızdaki gösterişli bina, bir havuz, güvercinler. Tabii şehirler meydanlarıyla ölçülür. Casablanca'nın da meydanı işte görmüş olduğunuz gibi böylesine keyifli ve böylesine güzel. Gelen turistler mutlaka burada fotoğraf çektiriyorlar. Bizim neyimiz eksik arkadaşlar, biz de çektireceğiz şimdi bak.
Bu meydandan keyifli manzaralar getiriyoruz ekranlarınıza.